Ulan seni var ya çok kötü döveceğim. Çok kötü. Çok. Lan sen. Seni var ya aşırı kötü döveceğim. Aşırı kötü. Aa, yapma artık, yapma. Yapacağım, yapacağım. Bekle. Ve yere serin. Ve hazırsan işini bitiriyorum. 3, 2, 1. Dur orada. Lan boyuna göre bir yere gel. Aa! Boyuna göre birine gel lan. Boyuna göre. Boyuna göre birine gel. Boyuna göre. Çocuğu sakladım. Bulamazsın. Ben onu bulurum. Ben buradayım. Ben buradayım. Ha, oradasın evlat. Gitmemiz gerekiyor. Gitmemiz. Koş amca koş. Koş amcacığım koş. Tamam, bekle beni. Bekle. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi kısa bir video oldu ama yine de elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like, abone, yorum yapın. Hoşçakalın.